Şehit oğlu Abdurrauf Hacı'nın tutulduğu Çin cezaevinde on iki Şubat iki bin yirmi bir günü şehit düştüğü haberi diasporada büyük üzüntüyle karşılandı. Merhum din bilgini Abdurrauf Hacı hayatını dini öğretmeye ve öğrenmeye adayan en cesur ve özverili hocalardan biriydi ve bin dokuz yüz doksan üçten beri Çin tarafından Hotan dışına çıkması yasaklanmıştı. iki bin on beş yılında keyfi olarak tutuklandı ve altı ay sonra serbest bırakıldı. Fakat çok geçmeden iki bin on yedi yılında tekrar tutuklanarak on yıl hapis cezasına çarptırılan Hoca Efendi altmış üç yaşında hapishanede şehit edilerek ailesine cansız bedeninin verildiği ancak meyyit yıkama veya cenaze namazı kılınmasına izin verilmediği bildirildi. Çin işgali hükümeti iki bin on yediden beri toplumun önde gelen din bilginleri, akademisyen, bilim insanları, sanatçı, iş adamları, sporcu ve benzeri milyonlarca insanı keyfi tutuklayarak sözde meslek öğretiyoruz yalanıyla toplama kampları ve cezaevlerine tutuyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Kayseri'de Çin'in toplama kamplarını protesto eden Uygur Türklerine yönelik polis müdahalesine tepki gösterdi. Davutoğlu, Doğu Türkistan'daki zulme isyan eden kardeşlerimizin haklı seslerini kısmaya çalışmak nasıl bir vicdandır? Cumhur İttifakı'nın liderleri, burası Anadolu'nun kalbi Kayseri. Hani siz mazlumların sesiydiniz, hani siz milliydiniz? İşte sizin gerçek yüzünüz. Çin'in toplama kamplarıyla ilgili gerçekleri dünyaya duyurmak ve Uygur Türklerini Çin zulmünden kurtarmak için seslerini duyurmaya çalışan Uygur Türkleri Kayseri'de polis ekiplerince gözaltına alındı, dedi. İngiliz yayın kurumu B B C'nin televizyon kanalına Çin'de yayın yasağı getirilmesinin ardından Avrupa Birliği Çin yönetimine kararı geri çevirme çağrısı yaptı. Çin hükümeti bu kararı İngiltere'nin Çin Devlet kanalının yayın iznini iptal etmesinin ardından almıştı. B B C World News bir hafta önce Doğu Türkistan'daki kamplarda Uygur kadınlara cinsel şiddet ve işkence iddialarını mercek altına alan bir haber yayınlamıştı. A B'den yapılan resmi açıklamada Pekin'in B B C'ye yönelik yürürlüğe koyduğu yasağın Çin sınırları içinde ifade özgürlüğü ve bilgiye erişimi daha da kısıtladığı savunuldu. Açıklamada ayrıca Çin'in bu kararının Çin Anayasası ve Uluslararası İnsan Hakları Sözleşmesi'ne de aykırı olduğu ifade edildi.
A B D Başkanı Biden altı Ocak'taki kongre baskınını teşvikle suçlanmaktan yargılanan eski Başkan Trump senatoda aklansa da suçlamanın tartışma götürmeyeceğini belirtti. A B D tarihinde ikinci kez azli istenen ilk başkan olan Trump, senatodaki yargılamasının beşinci gününde yapılan oylamada elli yedi senatörün suçlu, kırk üç senatörün ise suçsuz olduğu yönünde oy kullanmasının ardından üçte iki çoğunluğa yani altmış yedi oya ulaşılamadığı için aklanmıştı. Trump azil yargılanmasında aklanmasının ardından olağanüstü yolculuğumuza birlikte devam etmeyi dört gözle bekliyorum dedi. Avrupa Birliği ve Rusya arasındaki Navalny krizi büyüyor. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, A B'yi ek yaptırımlar getirmesi durumunda A B ile ilişkileri sonlandırmakla tehdit etti. Rus muhalif lider Alexei Navalny'nin tutuklanmasının nedeniyle Rusya'ya karşı ek yaptırım kararı almaya hazırlanan Avrupa Birliği'ne Moskova'dan sert bir yanıt geldi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, bakanlığın internet sitesinde yer alan söyleşisinde A B'nin ek yaptırımlar getirmesi durumunda A B ile bağları koparmaya hazır olduklarını söyledi. Lavrov, kendimizi dünyadan izole etmek istemiyoruz ancak buna karşı donanımlı olmalıyız. Eğer barış isteniyorsa savaşa da hazır olunmalı ifadelerini kullandı.